Bugün on altı Temmuz iki bin yirmi üç Pazar. Yine karşı tarladan güzel bir dalca manzarasıyla sizlerle birlikteyiz. Dün hava çok sıcaktı. Aşırı yoğun bir sıcak vardı. Bugün biraz daha e, serin. Yine sıcak ama rüzgar esiyor. Güzel bir dalca köyü manzarası var bu güzel günde. Evet, artık tamamen yaza giriş yaptık. Şu anda köyde fındık bahçelerinde ot biçiliyor yoğun bir şekilde. Fındık mevsimi iyice yaklaştı. Bu sıcak havaya rağmen köylerimiz ot biçiyor. Ve bu güzel günde size karşı tarladan güzel bir dalca manzarasıyla birlikteyiz. Dalca Haber web sitesi, YouTube kanalı Dalca Haber T V'den sevgiler, saygılar.